Evet arkadaşlar. Çok kötü bir olay oldu. Tabii siz ne zaman öğrenirsiniz? Mesela ben Cuma atarım, cumartesi çıkar pazartesi. Hı. Gerek yok onlara. Bakın, bakın. Giriyorum. Elim ayağım titriyor arkadaşlar. Lütfen destek olun bize. Bakın, sunucu ile iletişimi kullanıyor lütfen. Böyle. Gelip yüklemeye çalışırsın. Güncelle değil. Fark etmez. Roblox. Bakın böyle bir olay. Bu kadar kısa bir olay.